Evet, bugünkü misafirimiz Golf yedi iki bin on beş model araç. Bu aracın yine birçok özelliğini açtık. Sırayla anlatacağım. Ankara Balgat Manway'de yine araçların özelliklerini açmaya devam ediyoruz. Bakın bu aracımız arkası led stopluydu. Dörtlerde bakın ledler bir sağ bir sol e, zıt şekilde yanacak şekilde kodladık. Çok şık bir görüntü oluşturdu. Dörtleri kapatıyorum. Işıklardan başlamışken devam edelim. Abi şu tarafın kapısını bir açabilir misiniz size zahmet? Bakın kapı açılan tarafın sinyali yanarak arkadan gelip birini çarpmasını engelliyor. Aynı şekilde ön taraf da yanıyor. Bu abimiz Amerikan Park istemedi ama Amerikan Park yerine bu şekilde daha güvenlik sağlayan bir kodlamayı yaptık. Bakın diğer kapıyı da açayım. Kapı açıkken yanıyor ve özellikle akşamları gelip birilerinin çarpmasını önlemek adına güzel bir özellik. <clears throat> Diğer kapıyı da kapatıyorum. Başka ne yaptık? Aracı kilitlerken kornalı uyarı yaptık. Bakın ha, buna geçmeden önce ani frende dörtlerin yanması yaptık. Araç doksan kilometre üstü ve hızda e, ani frende A B S üç saniye devreye girerse e, arka flaşörler yanarak arkadan çarpmaları engellemeyi sağlayacak. Aynı şekilde gündüzleyin de arka stopların yanmasını aktif ettik. Şimdi aracı kilitliyorum bakın. Kornalı uyarı yaptık. Ee, bu da istenirse ekrandan kapatılabilecek, yani rahatsız olunacak bir yerse, ama özellikle şehir dışına giderken aracın kilitlendiğine emin olmak için kornalı uyarı da güzel bir özellik. Şimdi aracın uyku moduna geçmesini bekliyoruz. Ekran kararacak. on beş saniye sonra kapılara duyarlı hırsızlık alarmını göstereceğim size. Abi size zahmet kapıyı içeriden açabilir miyiz? Kapının kilitli olduğunu bir gösterelim abi. Bakın çekin dışarıdan. Çek, dışarıdan çekin abi. Bak kapı kilitli. Açalım içeriden. Evet, gördüğünüz gibi araç korna ve dörtlerle uyarı veriyor. Birisi camı kırıp kapıyı açarsa e, bu uyarıyı veriyor. Onun dışında e, selektör sis kombinasyonu yaptık. Onu da abi, bir kapımızı kapatalım abi. Bakın şimdi selektör yaptığında sisler, selektör yapalım abi. Çoklu yapalım, tekrarlı tekrarlı. Evet, bu da selektör sis kombinasyonu e, aktivasyonuydu. Başka ne yaptık araca onu da söyleyelim. Tamam abi, stop edebilirsiniz. Şimdi yaptıklarımızı araç içinden anlatmaya devam ediyoruz. Abi aracı çalıştırabilir miyiz bir saniye size zahmet? Bakın kadran selamlamamız geldi. Çalışsın araç. Abi pratik sinyale hafif dokunabilir misiniz? Normalde bunun sayısı üçtür. Bu da sollamalarda rahat olsun diye beşe çıkardık. O da güzel bir özellik. Ek yakıtı göstermek istiyorum şuradan ekrandan size.
Bakın buraya ek yakıt miktarı geldi. Normalde bu aracın deposu full olduğu için göstermiyor. Yakıt biraz azalınca deponun kaç litre yakıt alabileceğini gösterecek. Şimdi ekrana gelelim. Ayarlardan bakın burada seçim kısmında sürüş verilerini Driving School, yani eve takip, eve sürüş modunu, sürüş eğitim modunu getirdik. Abi sola sinyal verebilir miyiz? Bakın sinyal verdiğimiz tarafın veya diğer tarafa sinyal verince bu yanıyor. Aynı zamanda dijital hızı da gösteriyor. Bu araç desteklediği için bir şey daha yaptık. Bakın araba, araç kısmından ayarlardan bakın E S, kapatabiliriz sinyali abi. E S C'de bakın normalde sadece A S R antipatinaj kapalı vardı. Biz buna E S C Sport'la getirdik. Başka ne yaptık? Fardan gündüz farını açma kapama yaptık. Bakın belki görülür karşıdan. Farı açtım. Kapattım. Ee, bunun dışında neler yaptık? Açma kapamada bu aracı kilitlerkenki sesli onayımız var. Ha, bu arada kumanda artık araç çalışırken de kullanılabiliyor. Abi basabilir miyiz kilitleme tuşuna size zahmet? Bakın hatta kornalı uyarıyı da duydunuz. Açalım. Normalde araç çalışırken kumanda kullanılamaz. E, bu arada açma kapamadan bu kornalı uyarıyı da sesli onayı iptal edebilirsiniz. E, aracın içinden de yaptıklarımız bunlar. Hatta sizi de dışarı alayım abi. Aracı bir de gaz tepkimesi artışı yaptık. Bu da orijinal bir özelliktir. Yani beygir gücü yükseltme değildir. Aracın özellikle yokuşlarda çekişini, gaz hissiyatını artıran bir özellik. Abi hayırlı olsun özellikler. Herhangi bir delme kesme yaptık mı abi kodlarken?
Yok yok.
Herhangi bir arıza var mı?
Yok.
Peki abi en çok hoşunuza giden özellik nedir diye sorsam?
Vallahi sinyaller var herhalde. Arka stoplu.
Arka stoplar. Kapı açarkenki sinyaller mi abi?
Evet.
Tamamdır abi. Peki hayırlı olsun. Güle güle kullanın. Ankara Gizli Özellik Kodlama broşürümüzü de gösterelim. Renault, Dacia, Ford, Volkswagen, Seat, Skoda, Audi araçların dönüşe duyarlı sis, Amerikan Park, kadran selamlama, alarm, e, kimi araçlarda yokuş kalkış desteği gibi özellikler açıyoruz. Fluence Megane üçlerde kumandadan cam kapatma açıyoruz. YouTube, Facebook, Instagram'da e, videolarımızı izleyebilir, sayfamızı inceleyebilirsiniz. Herkesi bekleriz.